Evet değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Ee, Funny Cargo Simulator diye bir oyunumuz var arkadaşlar. Haydi geçelim bakalım oyuna, nasılmış, iyi miymiş, kötülükte deneyimliyoruz. Hadi bakalım. Evet, arkada enerjimizi toplamak için böyle Spotify'ı açıyoruz. Tablet açmak için tab tuşuna bas. Bu da işe alma, tan yükseltmeleri, araç atın almaları ve, ve ayarları bulacak. Tamam, okey. E, raflara yaklaş ve E tuşuna basarak kutuları al. E, kutuları teslim et. Bedeli yaklaş ve kutuyu teslim et. E, sürpriz kutuyu açmak için E tuşuna bas. Çöp toplamak için, popülerliğini arttırmak için E tuşuna bas. Arabaca, bir araca binmek ve çıkmak için E tuşuna bas. N P C ile etkileşim için E tuşuna bas. Topa yaklaş. Sol fare tıklaması ve sol tıklamasıyla yumruk at. Aman aman. Bakalım. Evet, kutumuzu teslim edin. Yani bu arada erken eriştiğimde git lan. Evet. Mağaza çok düzenli. Hoş geldiniz efendim. Evet. Kutular nerede? Bu arada arkadaşlar e, oğlum. Aha, ceza aldık. What? Benim hoş geldin. E, dört, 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 az var. Asker çok uzun. Evet. Bir almamız lazım. beş yüz dolar istiyor. Buraya istiyor. Var. Ee, sonra araba kutumuz var. Tam sürümünde olacak. Hoş geldiniz. Hadi kardeşim biraz uğraş ya. Buyurun.
Kutular nerede peki? Ne diyorum? Para bozmuş. Kutuları buradan alıyoruz. Tamam. Buyurun efendim. Evet, bir tane teslim et. Hocam nasıl kargocuymuş ya? Hay anasını. Lan. Nereye? Evet. E, e, kırk sekiz metre sonra sağa döneceğiz. Sağa döneceğiz. Devam edelim. Buyurun efendim. beş kutu teslim et. Peki. Hemen olacak. Teslim edeceğiz. Hadi bakalım gelsin gelsin. Kim çalışın lan? Efendim sizin, e, sizin ücretiniz on dokuz lira. Alayım. Slot, slot özelliği olsa güzel olurmuş arkadaşlar şu kısma. Şöyle küçük minik bir şey. Evet. Hadi bakalım. Hocam ne kadar uzunmuş ya. Arabayla gelseydim ki. Buyurun. Hemen koşuyoruz. Sporumuzu da yapıyoruz günlük. Rutin sporlarımızı. Vay vay arabaya bak. Giririz, severiz. Bu arada arkadaşlar tek sizden tek ricam kanalıma abone olup bildirimleri açmanız ve abone olmanız. Sizleri çok seviyorum canlarım. Hadi görüşürüz. Oyuna devam yani. Hoş geldiniz be ya. Hocam ben bunları böyle taşıyayım. Gel gir. Hocam bunu yerleştirebiliyor muyuz? Olmaz lazım. Nerede kutular?
Sonra bir götürek. E, bizim envanterde yok diye bir şey var mı? beş tane tamam, sağ tarafta dönüyormuş. Pardon. beş tane varmış. Özür dilerim. Hadi gidiyoruz. Şunu bir bırakalım. Buyurun. Evet, sıradaki elli altı metre. Hadi bakalım. Go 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 go. Oyun fena değil ya. Hani söylemem gerekirse fena değil, fena değil yani. Bence siz de indirin. Oynayın. Demo versiyonu. Evet, üç ettik. İnsan bir silüet koyar ya. Silüet yok ya bu. Vallahi silüet yok ya. Ayıp be. Vallahi ayıp ya. Yemin ediyorum ayıp ya. Ayıp size ya. Ayıp. Hadi. <laughs> Selamlar. Ses bir iki. Ses bir iki. Ne olmuyor lan? üç. Ses.
Merhaba. Evet. Abone olmayanlar.
Şey
Alo. Birader var ya, ayıp oluyor bak. Harbi bak, ay, ay. Abone olmayanlara var ya. Ağzına et yiyeceğim. Hadi bak. Diyoruz. Let's go.
Merhaba. Evet, başlıyoruz. Yağlarına girerim bak kardeş. Buyurun efendim. On bir. Evet. Ay, ay, ay.
Evet arkadaşlar, bu videoya güzel like gelmezse video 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 yok. Ve güzel beş tane çöp oldu. Çöpçü müyüm lan ben? Çöpçü müyüm lan ben? Hikaye falan koysaydım bu. Güzel olmaz. Güzel olmaz. Yani bak, elinize sağlık. İçerik çıkartmayla uğraşıyorum. Bakalım hoppa. Efendim buyurun. Haberim. Bu kargolar. Ablacım hoş geldin. Ablam abi. Nerede la çöplü? Hani yoldan mı çöp alacak? Adını. Çöpçü müyüz lan biz? Belediyenin çöpçüsü yok mu la? Ağzına uçururum seni. Yine. Alkol sağlığa zararlıdır. Oğlum şuna bak lan. Kuyruğu gibi bu ne la? Abo. Bacım ne yaptın sen ya? Ne yapıyorsun birader ya? Gel gel. Seni bir... Allah görmediniz. <laughs> Görmediniz, görmediniz. Hoş geldiniz. Hop. Buna bayıldım. Ağzına tükürürüm. Evet. Evet.
Heh, sıç sıç. Götüne sahip olama, başkası başka yerine de sahip olamaz. Kardeş, buralar böyle. Yani bilmiyorum yani. Götüne tıpa takmak lazım. O ne la osturuk? Osturuktan teyyare, güzel o yani. Ha. Gel. Gel. Ortaya. Kardeş buyur. Neredesin? Oğlum çok güzel kamuflaj oldu. Nerede? Sen misin? Go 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 go. Move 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 move. Bak geçelim. Oğlum bu nasıl uçuş? Tamam abi ben bıraktım. <laughs> Kılıcına bak la. Ah. Güzelmiş ama. <laughs> Ne beğendim ben ya. Hadi bakalım. Efendim hoş geldiniz. Evet, yirmi bir lira. Evet, isteyenlere baştan sona kadar isteyenlere teşekkürlerimi sunarım arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Çok çok mu kirli? Lan? Lan oğlum sen. Ağzına ağzına vur. Kadar kal. Alalım. Çalışmayacağım oğlum. Çalışmayacağım. Çalış. Buraya aldık. Al. Senin için. Ah. Lan ayyaş. Ayyaş. Al.
Çok kargo isteyip duruyorsun ya. Geldi. Arkadaşlar oyunumuz böyle. Çok beş oldu. Kargo kargo ya. Nereye oyun güzel. Beğendim. Geliştirici. Teşekkür ederiz. Abi böyle böyle komik şeylere de ihtiyacımız var ya. Hep böyle monoton monoton takılmayacağız. Ölmeyeceğiz burada. Kanala da abone olmayı unutmayın bak şurada. Araba daha kalk. Kendi kendine gitti. Aa bebe. Ne olacak la bebe? Ne olacak? Adam. Kargoculuk. Kargoculuk da bana gerek. Bak. Neredeymiş? Al baba. Bana kemiğini. Kargoları. Aynı şeyler rutin oluyor mesela. Hepsi var. Rutinlerden dolayı insan sıkılabiliyor. Açık ve net söylemek gerek. E, e, doğruya doğru yani. Açık düz olmayı çok yani çift oturacağına da çıksın bana tam bir. Yani biraz değişiklik yapsanız daha güzel olur. Değişiklikten kastım hikayedir işte. Birbirine bağlayan bir şey olabilir. Gerek kalanını biliyorsunuz yani. Şimdi anlatmaya gerek yok. Evet, buna güzel like gelirse arkadaşlar devamını gerçekten getireceğim. Bu arada efendim hoş geldiniz, buyurun. Benim kafa hemen. Evet arkadaşlar dediğim gibi. Ne yapıyorsun oğlum? Ana. Hiç.
Geciye bak. A B C dik. Atacağım lan. İyi. Canını yediğim. Tatlı tatlı. Sen Allah seni ne yapmasın la? Gel la, gel la sana su, su yama filan vereyim lan. Lem. Dükkanı da. Hadi müsaade edin düt düt. Buna da yok. Geçti. Envanterimizi geliştirebiliriz. Asker bir kapı. Hadi git lan. Git. Oğlum nerede bu lan? Baba her gün sabah oyunumuzu oynarız, koşarız be. Buyurun efendim. Kargoyu da dağıtayım, ondan sonra abi gideyim uyumaya. Bu yani daha doğrusu videoyu kapatacağım. Evet arkadaşlar, oyunumuz bu şekildeydi. Bence yorumlara da yazabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarda yazabilirsiniz. Yani oyun nasıl, geliştirici ekibe e, nasıl bir e, şey sunabilirsiniz? Geliştirici ekibiyle alakalı. Efendim kendinize çok çok bakın. Şu an daha bitmedi. E, son iki tane kargomuz var zaten. Efendim buyurun, uzun yoldan geldim. Bir çay ısmarlamak yok mu? Ayıp ediyorsun. Allah'a ayıp ediyorsun ya. Gitti ya la. Senin yapacağın okuduğun mektebin. Evet arkadaşlar. Bir oyunumuz da bu, bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Devamı gelsin mi gelmesin mi? Yorumlarda lütfen belirtirseniz çok sevinirim. Ayrıca de yayınlarım oluyor. Yayınlarıma katılırsanız da çok sevinirim. Sağ olun, var olun. BayROCK T V'de kalın efendim. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.